Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Şu an neredeyim arkadaşlar? Saratlı'daki Aciz Mercus. Şu an arkamda görünen kaya mezarlar ve gizemli alanlara geçiş yapacağım. Hadi gezelim bakalım. Bulunduğum alanda onlarca çocuk mezarı ve yetişkin mezarı var arkadaşlar. Bakın kapının girişinde gişelerden geçtiğiniz zaman sizi karşılayan, şimdi sağ tarafta bir geçiş noktası var. Aydınlatmayı daha canlandıralım. Size daha görsellik güzel olsun. İleriye giden bir yol var mı bakalım. Geçen yıl da gezmiştim ama bu defa da bu sefer diğer taraftan geçiş var. Buranın kapısı kapalı. Evet, kilitli. Çıkalım. Duraklatıp okuyabilirsiniz. Şimdi gelin bakalım buradan geçiş yapalım. Evet, az önceki yere geçiş noktası kilitli kapı ve odaya giriş. Böyle az önceki nokta buraydı. Bakın buradan geçit vermeyen, kapalı bir şekilde bekleyen kapı. Ya bu şekilde kapanıyor işte. Ya hiç kimse müdahale edemiyor. Evet, şurada da küçük depolama alanları bakın mevcut. Aydınlatmayı açmaya çalışıyorum ama heh, şimdi açtım. Ne kadar canlı o kadar güzel olur. Evet. Bugün daha müsait. Bakın burada da geçen yıl geçmiştim ama burayı kapatmışlar. Neden kapattılar bilmiyorum. Bakın ya taş kendi düştü. <laughs> Geçen yılki videoya bakarsanız buradaki şeyi bulabilirsiniz. Bakın iç içe geçmeli odalar ve mezarlar. Ne diyelim, şuradan geçiş vermişler mi? Bakalım. Evet, buradan geçiş vermişler. Buradan inelim bakalım. Oo.
Diğer taraftan mıydı iniş ki? Böyle zor değil ya. Allah Allah. <laughs> İndim. Evet. Burada bizi karşılayan yine bir kilitli kapı. Ve o kilitli kapının noktası şuraydı işte. Bakın buradan çıkış yapıyordum ya. Demek ki öbür taraftan. Bu sene de bu taraftan girdim. Evet. Devam ediyoruz. Depolama alanları yine. Ve kilitli kapı. Görüyorsunuz. Onlarca böyle yaşam alanlarının, odaların kapıları. Herkesin bakın depolama alanları. Ve şuradan da kilitli kapının olduğu yerden geçiş noktası. Bakalım. Evet. Esasında arkadaşlar bunun yeraltı şehrinin devamları var ama hizmeti açmak için yerel halkın taşınması gerekiyor. Çünkü adamların evine çıkıyor, samanlığına, ahırına, yaşam alanlarına çıkıyor. Evet, şuradan geri çıkalım bakalım. <laughs> Allah Allah. Zorlaştırmışlar bu sene. Buraya. Ama yine de. Evet. Şimdi ok işaretini takip edeyim. Yeşille gidelim bakalım. Yeşillere götür. Bu sene daha profesyonel hareket edeceğim çünkü geçen yıl çoğu yeri kaçırmışım. Bakın. Şimdi buradan bir yol var. Çıkmaz sokak diyor bakın. <laughs> Ama yine de gidelim. Evet. Çıkmaz. Oo. Arkadaşlar burası değil. Asıl kuyuların olduğu yere geçiş noktası olacak.
Bakın kilitli kapı. Görüyorsunuz değil mi? Saratlı'daki yeraltı şehrindeki kilitli kapının güzelliğini ve de yanında ne var? Kuyusu, su kuyusu. Şuradan telefonu sokalım. Aydınlatmayı buradan verelim. Oo, örümcek var. Korktum. <laughs> Buri. Ya örümcekten korkulur mu? Ah, tamam. Su kuyusunu da çektik. Ocakmış. Şuradan kilitli kapıdan geçiş yapalım. Bir, iki. En kaliteli. Bakın bir kilitli daha kapı. Bitmiyor arkadaşlar. Odalar, kilitli kapılar. Onlarca. Bakın geldim ki nereye geldim? Depolama alanları. Burada da bakın devamı var aslında, gidemiyorsun. Aslında ben bunun devamına gitmiştim. <laughs> Diğer videolarda gezilmeyen noktalar diye yazdım. Saratlı'da. Çok güzel arkadaşlar. Buradan şimdi buraya gelelim. Ziyaretçiler de geliyor. Evet, şu an devam ediyorum. Şu an artık buradan sert bir iniş yapıp tekrar çıkış yapıp oh, Allah Allah. Buradan da geçiş vermeyen, gitmeyen noktası. Evet. Devam edip gidiyor. Evet. Buradan da şu an kilitli kapıya görüyorsunuz değil mi? Yeşil devam etmeden önce buradan geri dönüş yapmanız gerekir diyor. Gidelim bir. Evet. Buradan da çıkarılır.
Kemerli bir alana. Şu an dışarıya buradan çıkış yasak. Kilitli. Ne yapacağız? Geri dönüp tekrardan iniş yapacağız. Evet. Şu an normalde bakın buradan çıkış yapsınlar, burayı kaçırmasınlar diye. Burayı. Burada ne var? Oo. Burada da su kuyusu var. Yoruldum. Şimdi şimdi burada da depolama alanı. Burada da depolama alanı. Burada kilitli kapı. Artık şuraya bir gezi yapalım. Evet. Daha çok gizemli yerler var. Evet. Burada da bakın türbesi burası da. Buradan da artık iniş yapalım. Hop hop hop. Koşa koşa çıkıyor. Evet. Allah Allah. Bir yerden bir yere. Böyle çok büyük ki arkadaşlar. Devasa alanlara çıkıyor. Burada kilitli sistem yine devam ediyor. Yani nereden nereye gideceğim şaşırdım. Bakın burada da bir kilitli sistem. Onlarca kilitli kapı var. Buradan nereye gidiyor? Şuradan. Bakalım. Buradan çıkış yapsanız da gidemezsiniz demek istiyor. Evet. Bakın geçit vermeyen noktalar da mevcut.
Şuradan geçelim. Bakalım. Allah Allah. Labirent gibi arkadaşlar. Bakın. Burada da küp. Ve kilitli sistem. Görüyor musunuz? Artık çok değerli bir şey vardır ki kapatmışlar. Oh, yoruldum. İnanın Sıratlı'daki yeraltı şehrini geziyorum. Bitiremedim, içinden çıkamadım. Allah Allah. Abi de nereye gittiğim bellisiz. Arkadaşım her yerde kilitli kapı ve gizemli alanlar. Bakın. Oh. Evet, şuradan mı gidelim bakalım. Hangisinden çıkıldığını da bilmiyorum. Bitmez tükenmez odalar. Evet. Alın size bir kilitli kapı daha. Burada da bir kilitli kapı. Oh. Ok işareti yok. Şöyle gidiyor. <laughs> Aman buldum. Tamam. Allah Allah. Eylül'ün sonu iki bin yirmi beş. Oh. Şu an ok işaretini takip ediyorum. Kaybolacağım neredeyse. Çıkışı bulamayacağız. Bakın. Devam edip gidiyor arkadaşlar. Çünkü bunların yerle, yerel halkla anlaşılıp komple açılması lazım. Bakın. Oh. Allah Allah. Kaybolduk arkadaş. Çıkamayacağız herhalde. Hep aynı yerde mi geziyorum ben ya? Lan nereye gideceğim? Oh. Ay. Yoruldum lan. Lan arkadaş. Abo. Çıktım. Dışarı çıktım ama bir de bana sor. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle kayboldum içinde. O kadar o denli büyük. Evet. Videomu yani videoyu hiç kapatmadım. Belki birkaç yerde ka- kaçırdım, atladım. Yani burası terin suyun içine koydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Şu ana kadar abone olmayan arkadaşlarım da destek olursa çok memnun olurum. Güle güle. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.